Tavuk suyuna çorbayla yoğurt yedirdim biraz.
İyi yapmışsınız Hünkar Hanım. Bugünlük iyi. Yarından itibaren daha kuvvetli yesin. Bol protein.
Ha tamam.
Hadi Şermin, biz de gidelim.
Hayır, hayır. Nereye gidiyorsunuz? Daha yemek yiyeceğiz birlikte. Bırakmam.
Tabii sofrada hazır. Hadi buyurun. Buyurun canım.
Buyur yengeciğim.
Gel Sebahattin.
Neredesin sen saatlerdir gene yoksun ortada?
Sabahattin Bey içeride mi?
İçeride. Yemek yiyor. Ne yapacaksın sen Sabahattin Bey? Kız ne yapıyorsun?
Ya yavaş biraz ya. Deli ya. Ya neredeymiş bu saate kadar bu birden ortadan kayboldu?
Ne bileyim.
Ya işten kaçan bir kız desen değil yani. Allah için Gülten yapmaz öyle. Ama var bu kızda bir hallere bak dediydi dersin.
Fadik, bir de sen başlama ne olur. Artık kafam kaldırmıyor, biliyor musun? Verelim gitsin işte Hüsnü'ye. Ne yapıyor içeride acaba?
Züleyha'ya kırmızı kurdele bağladınız mı yenge al basmasın?
Bağladım, bağladım.
Hazırlıklara da başlamak lazım. Şimdi lohusa görmeye gelen giden olur. Ay çok iş var.
Sen merak etme, ben hepsini hallettim Şermin'ciğim.
Bebeğimizin de maşallahı var. Kilosu da yerinde. Erken doğduğuna kimse inanmaz.
Çünkü annesine çok iyi baktık Şermin. Beslenmesine dikkat ettik.
Ben de onun için şaşırıyorum ya zaten. Hay o kadar iyi bakıma vaktinde doğması lazımdı. Sabahattin'in erken doğması normal mi?
Normal Şermin, gayet normal.
Aa, yılan soktu ya. Onun için erken doğmuştur korkudan.
Ne yılanı?
Aa, bilmiyor musun? Yılan soktu ya. Gelin kızım merdivenlerden aşağıya yuvarlandı.
Ne merdiveni? Ne diyor Haminnem?
Ee, mühim bir şey değil oğlum. Odasına yılan girmiş, kız da alışkın değil tabii. Korkup kaçınca merdivenlerden yuvarlanmış.
Niye söylemedin bana?
Endişe etmenden korktum.
Ne demek endişe etmenden korktum? Karımın başına bir yığın hadise geliyor, benim haberim yok.
Demir sakin ol. Yılan falan sokmamış, merak etme. Görünce korkmuş sadece.
Aa, engerek yılanı.
Ay ne engerek yılanı anne Allah aşkına. Demir, Demir kızı uyandırma Demir.
Ay, bu da konuşmaz konuşmaz, lüzumsuz yere ağzını açar. Allah'ım buna.
Sevgilim.
Demir.
Yılan sokmuş. Merdivenden de düşmüşsün. Bana niye söylemedin?
Yok, sokmadı. Ayağıma değdi sadece.
Nasıl düştün peki?
Yılanı görünce korktum. Kaçarken düşmüşüm.
Allah korumuş seni de oğlumuzu da. Ya sana bir şey olsaydı?
İnsanların huzurunu kaçırmak için uğraşmazsan olmaz değil mi?
Yalan mı? Erken doğmadı mı? Kim bilir Züleyha ne zaman girdi Demir'in koynuna. Erken doğdu diye bir de bize yutturmaya kalkıyorlar. Yedik sanki.
Sana ne Şermin? Sana ne? Erken doğmuş doğmamış sana ne?
Hiç seninle tartışamayacağım Sabahattin.
Sabahattin Bey.
Ne oldu Gülten?
Yılmaz. Vurulmuş Sabahattin Bey. Huğlarda ağır yaralı.
Yılmaz mı? Ne diyorsun kızım sen? Yılmaz hapishanede ölmedi mi?
Ölmemiş.
Ölmemiş mi?
Nasıl bir yılandı peki?
Tam göremedim. Siyahlı grili bir şeydi. Demir korkma, bir şey olmadı.
İstanbul'a götüreyim mi seni? İyi bir doktora görünürsün.
İnan lüzum yok. İyiyim ben gerçekten.
Tamam. Hadi dinlenmene bak. Yılan nerede?
Gülten öldürmüş, attık.
Ne işi var yılanın evde? Nasıl giriyor? Nasıl çıkıyor odamıza kadar?
Oğlum olur öyle şeyler. Köylük yer burası, her yer yılan çıyan dolu.
Demir oluyor işte. Ya bir kere bizde de çıktı.
Bir daha böyle bir şey olmasın. İyice baksınlar her yere. Oğlum var benim bu evde, oğlum.
Baktırttım oğlum, yarın da bak. Ah hiç beni dinlemiyor bak. Ay sen üstüne vazife olmayan şeylere niye karışıyorsun Şermin Allah aşkına? Bak adam nasıl telaş etti.
Yengeciğim özür dilerim. Ben bilemedim öyle Hamine'nin birden söyleyeceğini. Ay yenge.